Merhaba, Fırsat Network İş Fırsat sunumuna hoş geldiniz. Bu kısa iş sunumumuzda şirketimiz, sektörümüz, ürünlerimiz ve kazanç planımız hakkında kısa, öz bilgiler aktarılacaktır. Bu videoyu izlerken odaklanıp telefonlarınızı sessiz konuma alarak sorularınızı not almanızı önemli rica ederiz. Şirketimiz iki girişimci bayan sayesinde kurulmuştur. Şirket sahiplerimizden Şeyda Yenigün gıda mühendisidir. Hatice Kurtulsa on beş yıllık network marketing tecrübesi olan bir networker'dır. on üç yıllık üretim tecrübesi olan şirketimiz ne yapmak istediğini bilen, kararlı ve istikrarlı bir şirkettir. Network marketing sistemine iki bin on beş yılında geçiş yaparak hızlı bir büyüme sağlamıştır. İstanbul Maltepe'de bulunan şirket merkezimiz üç bin metrekare büyüklüğündedir. Merkezimizin içerisinde kimyagerlerimizin çalıştığı laboratuvarımız, ürün üretim tesisimiz ve yönetim bölümleri bulunmaktadır. üç yüzden fazla ürünü olan şirketimiz ürünlerin tamamını kendisi üretmektedir. Günümüze kadar ekonomide gelişen sektörlere göz atmak gerekirse altmışlı yıllarda fast food, yetmişli yıllarda gayrimenkul, seksenli yıllarda ev elektroniği, doksanlı yıllarda bilgisayar, cep telefonu ve internet. Bu sektörler bu yıllarda fırsat niteliği taşımaktaydı. Şu an bu sektörler fırsat niteliğini kaybetmiştir. iki bin yılından sonra gelişen ve gelişmeye, büyümeye devam eden ve hiçbir zaman bitmeyecek olan sektör wellness sektörüdür. Biz de bu sektörün içerisinde bulunan bir şirketiz. Peki neden wellness sektöründe çalışıyoruz? Neden siz de bu sektörde çalışmalısınız? Bugün doktora giden kişilerin yüzde yetmişi yanlış beslenme kaynaklı bir sağlık probleminden dolayı gitmektedir. Türkiye obezite sıralamasında dünyada sekizinci, Avrupa'da ise birinci sıradadır. Günümüzde en çok karşılaşılan kalp hastalıkları obezite, diyabet, kemik erimesi, kanser ve kanser türlerinin çoğu yanlış beslenme kaynaklıdır. Zindelik, dinlenme, anti-aging, beslenme, güzellik, sağlık. Bu alanda yapılan bütün çalışmalar wellness sektörünü oluşturmaktadır. Şirketimizin üretmiş olduğu ürünlerin ülkemizde alınması gereken belgeleri tabii ki bulunmaktadır. İnsan sağlığına faydalı ve yararlı ürünler üreten firmamız Tarım Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı izinleri, I S O belgeleri ve helal belgesi mevcuttur. Şirketimizin üretmiş olduğu ürünler beslenme ve gıda, renkli kozmetik, temizlik ve hijyen, cilt bakımı, saç bakımı, erkek bakımı, çaylar ve kahvelerimiz, parfümlerimiz, sabunlar, güneş serisi, saç ve cilt serumlarımız, masaj yağları, ağız ve ayak bakımı ürünlerimiz bulunmaktadır.
Fırsatis Network bağımsız distribütörlerine sunmuş olduğu harika ürünlerin yanı sıra muhteşem bir kazanç planı da sunmaktadır. Bu imkanların yanında büyüyen bir pazarda çalışmak, kariyer, dostluk, evden çalışma, özgürlük, takdir, eğlenceli aktiviteler, kendi işine sahip olmak, part-time veya full-time çalışma imkanı, insanlara maddi ve manevi yardımcı olma, sizden sonraki neslinize miras bırakma ve yurt içi ve yurt dışında şirketimizin düzenleyeceği gezi, turlar ve etkinliklerden faydalanma imkanı sunar. Fırsatis Network şirketimizde üyelik ücreti yoktur. Ayrıca ücretsiz üyeliğini gerçekleştiren kişilere ürün alımlarında yüzde otuz indirim ve iskonto sağlanmaktadır. Şirketimiz bağımsız distribütörlerine yedi farklı kazanç imkanı sağlamaktadır. Birincisi perakende geliri, ikincisi geri dönüş geliri, üçüncüsü referans geliri, dördüncüsü ara fark kazancı, beşincisi liderlik geliri, altıncısı saha destek geliri, yedinci ve son geliri nesil geliridir. Şirketimizin belirlemiş olduğu aylık cirolara ulaşan kişilerin konumları şöyledir. Kendi şahsi alımlar veya grubuyla birlikte oluşturmuş olduğu ciro beş yüz Türk Lirası olursa sarı akik, bin Türk Lirası olursa mavi akik, üç bin Türk Lirası olursa kırmızı akik, altı bin Türk Lirası olursa turmalin, on iki bin Türk Lirası olursa kalsedon, on altı bin Türk Lirası olursa kariyerin ve yüksek kazancın başladığı turkuaz kariyerine sahip olarak bulunmuş olduğu şehrin yönetim kadrosuna dahil olur. Perakende geliri şirketimizin ürünlerini katalog fiyatından müşteriye satışı yapıldığında yüzde otuz kazanç elde edilir. Geri dönüş, şirketimizin belirlemiş olduğu ciro karşılığı konumlara ulaşan kişiler, şahsi ürün alımı yaptığında hangi yüzde diliminde ise o oran şirketimiz tarafından kişiye geri ödenir. Örneğin kişi turmalin konumundaysa ve beş yüz Türk Lirası şahsi ürün alımı yaparsa şirket kendisine beş yüz Türk Lirası'nın yüzde on üçünü geri öder. Referans geliri. Ekibinize ilk hat olarak dahil etmiş olduğunuz kişilerden yüzde on oranında ödeme alırsınız. Ara fark geliri. Sizin bulunmuş olduğunuz konum ve kariyerin size sunmuş olduğu yüzde imkanının altındaki organizasyonunuzun cirolarından ara fark geliri elde edersiniz. Liderlik geliri. Sizin ilk hatlarınızın konum ve kariyerlerinin yükselmesi durumunda şirketimiz size yüz Türk Lirası ile on bin Türk Lirası arasında bir liderlik geliri ödemektedir. Saha destek gelirimiz ise turkuaz ve üst kariyere ulaşmış olan kişiler bulunmuş oldukları ay içerisinde hangi kariyere eşdeğer ciro üretimini sağlarsa o kariyerin kazancı olan saha destek gelirini alır. Bu gelir liderlerimize bin üç yüz elli ile on bin Türk Lirası arasında gelir imkanı sunar. Yedinci ve son gelirimiz olan nesil geliri turkuaz ve üst kariyerdeki liderler içindir. yedi nesil olarak ödenen gelirdir. Şu an görmüş olduğunuz tablo Fırsatis Network Marketing kazanç ve kariyer planıdır. Bu kariyer planı hakkında detaylı bilgi isteyiniz.
Bu videoyu izleyerek kendinize ve geleceğinize bir fırsat verdiğiniz için teşekkürler. Detaylı bilgi ve görüşleriniz için size bu videoyu gönderen kişiyle irtibata geçerek bu fırsattan siz ve sevdikleriniz faydalanabilirsiniz. İyi çalışmalar, mutlu yarınlar.